Arkadaşlar bugün sizinle birlikte son derece mükemmel bir video karşınızdayım. Ama tenis çekeceğiz. Ama tenisin yanında bir tek ben yok. Okul arkadaşım bir Hamza var. Merhaba arkadaşlar. Hamza.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen'in yanına geldik.
Evet.
Şu an tenis videosu çekeceğiz. Önce önceki çektiğimiz çalım videosuna beğeni gelmemiş. Hemen beğeni atıp like atıyorsanız bu videoyu çekeceğiz. Ve yirmi dört saat içinde seksen bin beğeni gelirse bunun dışarıda kaykaylı versiyonunu yapacağız. O zaman hadi videomuza geçelim.
Geçmeden önce Hamza oğlum senin videonu ben şey yaptım ya. Telefon bug'a girdi diye yapamadım. Ama sonra yaparız. Evet arkadaşlar. Tabii bu videoya bir sağlam bir beğeni gelsin. Bugün özel bir video çekebiliriz. Ve güzel olacak mı bir bakalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz, başlıyoruz. Değil mi Hamzacığım?
Evet. Çok karanlık.
Değil mi? Biraz karanlık oldu arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar başladık.
Bugün sizlerle tenis videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Ben kaç kez dedin Hamza? Arkadaşlar biraz. Ulan dur, pardon.
Arkadaşlar bir eksilik oldu, özür dileriz.
Pardon. Oha oğlum sen de o kadar geldi. Pardon arkadaşlar, top biraz uçtu havalara. Tut tut tut. Ya sayı attım. Kaçta bitirelim?
On!
on azla otuzda bitirelim.
Eymen.
Çünkü on kolay yaparsın sen. Oğlum. Oha, yerime gitmedim. Oh. Heh, tamamdır.
Oğlum adam kötü bir video olacak ama.
Niye kötü olsun? Sen oldun mu özel?
Oğlum top dışarı gitti.
Yok bir şey olmaz da orada. Hamza sayıyorsun fileye değindiğinde. Ay maşallah. Huh. Ha. Tabii arkadaşlar bizim bir maşallahımız var top kaçırmada.
Arkadaşlar dartlarımız nasıl?
Dart, dart. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Dart da aldım bu arada, bir gün size videosunu çekerim.
Arkadaşlar eğer bu tenis videomuza eğer bu tenis videomuza elli bin beğeni gelirse bu futbol topu ve Süper Lig topuyla Eymen'e çalım atacağım. Bakalım nasıl olacak.
O biraz zor olur yani. <laughs> Hadi yerine geç çabuk. Koş bakalım. Diyor ki bozulacak. Nasıl on ikiden vurursun? Öyle bir vuruyorum ki ta.
Ha, beni öyle kolay yenemez işte bu. Nasıl vuramayacağım sandın kesin. Vuramayacağım sandın değil mi? He? Onu vuramayacağım sandın değil mi Hamza? Hamza o kadar sert değil. Vurma, top patlayacak lan.
Bir şey olmaz yedek.
O ne la ama ne değil öyle. Arkadaş.
Arkadaşlar masa biraz sıkıntılı olduğu için tam tam eğik biraz aldığımızda
Yo, ondan değil la.
aldığımızda biraz eğikti. Eymen bir de arkadaşlar şaka yaptım. Aslında bu benim abim Hamza.
Ya. Arkadaşlar dediğini zaten duyuyorsunuz. Sessizliği. Arkadaşlar bu benim aslında abim diyor ama.
Abisiyim.
Siz ona bakmayın. Olmaz oğlum ya.
Oğlum zaten birbirimize benziyoruz. Abi kardeş de olabiliriz.
Abi kardeş de olabilirsin yani, kuzeniz ama biraz. Oğlum bu güzel bir
Kamerayı vuruyordum arkadaşlar, özür dilerim.
kamerayı vursam ne olacak? Değil mi arkadaşlar? Oğlum şu an kaç la? otuzda bitiremezsek zaten video on dört.
Arkadaşlar bu en az, bu yere en az otuz bin beğeni bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
O kadar emek veriyoruz yani.
Ve arkadaşlar ey benim kanalım yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihinde kuruldu. Değil mi? beş ay önce kuruldu yani. Değil mi Hamza?
Evet arkadaşlar, Eymen'imizi üzmemek için ve zorla bu masayı aldık.
Abone. Arkadaşlar çok teşekkürler. Onu ben aldım.
Sizin aboneleriniz sayesinde Eymen'e tenis aldık.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. kırk sekiz abone olduğumuz için çok teşekkür ediyorum size. Bayağı bir zor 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 amaçlarla olduk bu aboneyi. Ama altmış abone yaparsanız ve bir gün ya Hamza'yla ya da tek başıma size kickbox ve box, karate ve tekvando, futbol, beyzbol, basketbol her şeyi öğreteceğim. Ama bunun için bir altmış aboneye ve on yedi like'a ihtiyacımız var, değil mi Hamza?
on yedi like değil.
Oğlum on yedi like zaten. Ha, e, e.
Like'la mı sayılıyor o altmış şey?
Ya oğlum videoya on yedi like atarlarsa. on yedi like atarsanız.
Tamam. Arkadaşlar on yedi like atarsanız size gösterdiğim topla Eymen'e çalım atacağım.
Baksana.
Baksana.
Oğlum top niye ikide bir falsoyla gidiyor?
Anne bize çay koy. O sırada tabii efendim.
Arkadaşlar asıl ikinci rounda geçelim. İkinci round bayağı bir güzel olacak şimdi. Ama full yakalayacaksın, tamam. Ya sayı a. Topu baga soktun.
Arkadaşlar şu an parmağımı sakatlamış olabilirim.
Zaten senin geçmiş olsun yeniden Hamza. Parmağın o günü kırmışsın herhalde.
Evet. Bir tane arkadaşım topu attı da.
Geçmiş olsun. Oğlum toplar bu kadar sert herhalde. Beyzbol topu çarpsa daha da kötü. Sen ona şükür et yani.
Oo! Bu sefer iyi yaptık ha. Vur vur vur.
Arkadaşlar ve Hamza senin kanalın var mı?
Arkadaşlar benim de kanalım var.
Kaç abone?
Ona da abone olmayı unutmayın.
Kanalın adı ne?
Arkadaşlar sizin sayenizde ben elmas plaket alıyorum.
Oğlum elmas bile.
Bir alkış alalım ya. Eymen.
Hamza kaç aboneydin?
Bir çıksana.
Ha?
Bir alkış alalım ya.
Evet arkadaşlar. Hamza sen kaç aboneydin? Öyle bir şey.
Arkadaşlar ben on üç bin aboneyim ya. Sizin sayenizde ben takipçilerimi çok seviyorum.
Hamza on üç binsin de on üç binde on milyon abone oldun mu?
Ha?
on milyon olunca elmas plaket geliyor. Sana gümüş plaket gelecek. Ama arkadaşlar Hamza kanalın adı neydi? Sana bir güzel abone olsunlar.
Hamza kırk dört Eymen Pro kırk dört. Ha, pardon arkadaşlar yanlış söyledim. Hamza kırk dört ve toplu videoları bu kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar Hamza biz çok konuştuk ve tenis videomuzu ihmal ettik.
Evet hocam. Yani artık konuşmamalıyız.
Pardon. Hı hı. Seni yeneceğim.
Eymen, videoyu ne zaman bitireceğiz?
on dört on üç dakika.
Allah'ın rahmetine kavuşturdum topu.
Dur bir dakika arkadaşlar. Ha geliyorsun. Ananı seveyim. Arkadaşlar düştüm arkadaşlar. Ayıp biraz geçmiş olsun deyin yani.
Tut tut.
Oğlum bu ne ya? Tabii.
Arkadaşlar birazdan video bitecek. Sonra videonun şeylerine bakacağız. Abonelere kim olmuş?
Evet.
Arkadaşlar benim takipçim Emrecan var. Emrecan bunu izliyorsa çok sevdiğim takipçim Emrecan'a sevgiler ve selamlar. Emrecan gerçekten takipçim ha.
Hı. Oğlum sanki bizim... Sen ikinci sınıfta yoktun. Bizim sınıfa yeni geldin de. Tamam da ikinci sınıfta Emrecan adında bir çocuk vardı. Depremde...
Biliyorum Yusuf hep diyor. Emrecan.
O mu senin kanalın adı ne?
Ha?
O mu senin kanalını takip ediyor?
Soyadı ne?
Emre, Emre Can herhalde, ne bileyim bilmiyorum ama neyse.
Soyadı soyadı.
Biraz bir videomuza odaklanalım ya.
Bu arada bu arada Hamza sana bir şey diyeyim mi?
De.
Raketi karşı takım kırmızı, öbür takım siyah kullanıyor. Sen kırmızısın, ben siyah. Tamam. Ya iki tane sayı yedim arkadaşlar. Hamza beni yeneceksin galiba ama ben de çok sayı attım sana. Ah!
Ampulü vurdu.
Oh!
Arkadaşlar biz videodan sonra bir mola vereceğiz.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Size e, yeni top aldığımı söylemiş miydim? Orijinal pimpon topu. Bu üç pimpon topu patladı Silazinger olanları. O yüzden yenisiyle oynuyoruz. Bakın markası bu. Güzeldir. Vur. Oh.
Nerede lan?
Oraya gitti abi. Koltuğun arkasında. Arkadaşlar. Hamza o kadar sert vur, vurmaz mısın? Çünkü top en sonunda Allah'ına girecek çünkü. Masayı biraz şuraya çeksene. Hı, tamamdır. Ha!
Abi sen de kırmızıyla oynuyorsun.
Dur. Şu an herhalde bir yirmi beş tane yaptık mı?
Bir yirmi beş yaptık yani. Eşitiz yirmi beş yirmi beş.
Yani ben sana biraz fazla çok attım. Hmm.
yirmi yedi yirmi beş o zaman. Eymen ben kırmızı.
Sen sen.
Eymen ben siyah raketi tutuyorum.
Hı. Tamam, ben kırmızıyım o zaman. Siyah seviyorsun. Şimdi arkadaşlar bu şovu iyi izleyin. Ver bana. Bak. Bu şov olmaz olmaz. Olmadığından ama iyi, yine de iyi. Bak. Vurabiliyorum işte bak, böyle güzel vuruyorsunuz. Hamza oha yani. Arkadaşlar bu bu ka bu kaydı size göstermeyeceğim. Hamza arkadaşlar Hamza'yı bir hastaneye götürmemiz lazım. Evet arkadaşlar Hamza'yı hastaneden getirdim. Arkadaşlar bu arada bir rapor daha aldık ama Hamza duymasın. Pardon arkadaşlar, kamera düştü. Durun size bir şey diyeceğim. Sessiz olun. Arkadaşlar çocuğun beyni yok. Böyle bir şey var. O bile yok yani. Duymadın değil mi? Duymadın sen bir şey duymadın. Yani.
Eymen ben birkaç dakika sonra gitsem olur mu?
Tamam sonra gidersin Hamza. Evet arkadaşlar videomuza devam. Devam. on dördüncü dakikada videomuz bitsin, tamam. Atıyorum.
Ah.
Arkadaşlar ayak ayağımı kay ayağım sakat şu an, taşıyamıyorum.
Evet arkadaşlar, alçıyı alacaklardı da alçıya bir iki gün sonra gel dedi. Niye? Çünkü şu an sonuçlarını bir belli olmasını bekliyorlar ki. Kırık mı değil mi anlamıyorlar. Bu arada sırrımı söyleyeyim işte. Atıyorum. Ah. Arkadaşlar herhalde bir de benim hastaneye gitmem lazım. Çünkü parmağımı hissetmiyorum. Neyse bir şey olmaz.
Kaçıncı dakika?
on iki on üçüncü dakika olmuş.
Son bir dakika Eymen.
Hmm. Karanlıktan korkma, tek duamsın. Bu şarkıyı hatırladın mı ama? Hayır, sayı yiyeceğim. Yedim arkadaş.
Kaçıncı dakika?
on dördüncü dakikaya az kaldı. Dur oğlum, yine bir dakika deme yani.
Bacağımı hissetmiyorum Eymen şu an. Ama bir tek.
Hamza seni bir anneni, annem bir baksın hele. Gerçekten kemiğin kırılmış mı hastanede? Götürdük ya, annesinin haberi yok. Değil mi? Annenin haberi yok.
Evet.
Olsa senin ne yapacak acaba merak ediyorum. <laughs> yirmi dokuzuncu sayı attım ha. Yani
Ben kaçıncı sayı attım?
vallahi sen bir yirmi on dokuz attın valla. Ama iyi atmışsın. Son bir sayıda ve attık. Evet arkadaşlar. Video da tam dakikasında bitti bu arada. Ve Hamza gel bakalım. Videomuzu bitirelim. Kanala abone olmayı unutmayın ve Hamza'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Emrecan Bulutlu'ya buradan teşekkürler arkadaşlar.
Görüşürüz ve bay bay. Bitiriyoruz.